Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinden sonra bu taş devrinde yaşamış insanların yerleşik yaşama geçmeye başladığı döneme ve tarım devriminin başlangıcına denk gelmektedir cümlesi getirilebilir. Soru kökümüzdeki cümleye baktığımızda zamanla ilgili bir durumun olduğunu görüyoruz. O halde bu cümlenin zaman belirten bir cümleden sonra kullanılması gerekiyor. Metnimize bakıyoruz. Göbekli Tepe, Şanlıurfa'dan yaklaşık 12 kilometre mesafede bulunan, ilk olarak Alman arkeolog ve tarihçi Klaus tarafından 1994'te resmi olarak keşfedilen 15 metre yüksekliğinde ve 300 metre çapa sahip bir arkeolojik alandır. Burada fiziki özelliklerinden bahsedilmiş. Alan içinde 200'den fazla sütun 20 farklı daire oluşturacak şekilde inşa edilmiştir. Yine fiziki çevresinden bahsedilmiş. Her bir sütun 6 metre yükseklikte ve 10 ton kütleye sahiptir. Aynı şekilde fiziki özelliklerden bahsedilmeye devam edilmiştir. Dördüncü cümleye baktığımızda yapılan incelemeler bu yapıların günümüzden 11.000 yıl kadar önceye, yani milattan önce 10 binli yıllara dayandığını göstermektedir. Burada ise bu yapının tarihinden, zamanından bahsedilmiş. Hemen arkasından soru kökümüzdeki cümleyi okuyalım. Bu, taş devrinde yaşamış insanların yerleşik yaşama geçmeye başladığı döneme ve tarım devrinin başlangıcına denk gelmektedir. O halde bu ifademizin dördüncü cümleden sonra getirilmesi gerekmektedir. Beşinci cümleyi okuyalım. Yapının atalarımız tarafından neden inşa edildiği tam olarak bilinmemekle birlikte en çok üzerinde durulan hipotez Göbekli Tepe'nin bir ibadet alanı olduğu yönündedir. O halde bu cümlenin dördüncü cümleden sonra getirilmesi gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.